Mesele, mesele, mesele çakal olmakta, çakal olmakta değil yiyen. Asıl, asıl mesele asıl çakallarla yen, dans yen, edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Adana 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 merkez patlıyor herkes. Sekere atan kopmalı kaç. lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes çekeri atan kopmalık açı son ses Hıgı, Allah, adi, bu ge vallahi hadi bu ciharımız enfes boş kafayla yaptın lan ses kes lan bu armanı çöz bize bomba pekine torba ce verir sondra Bu işte öyle olmuyor usta tekrar yok hiç yandık bir anda kardeş hiç beş bir şey yapar anda gördüm şu bankayı soya gittiğimiz gibi Çocuğu bu ayıhtım güzelim, ayıhtım. gidip ifade verelim Kafamız güzelken altıya girelim Maytaya ayarla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Öğren diyecek torbacı satın alıyor Çeker diyorsa kardeşim hızlandırır seni Bir kapalı çıkar hele patlatır beni Aslısıyız dede Nokman ver oğlum müziği Tetik tetik tetikçi gidiyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam Haftalar gözümde hiçler Hemen şimdi coğara mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayacak şey deniyor. Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerinizde coğarayı ben çok severim Kuş yemsiz şeker coğarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkar Adana, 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 Adana Merkez patlıyor herkes Şekeri atan kopmalık açıyor son ses Bugün valla hadi bu coğaramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Adana merkez patlıyor herkes Şekeri atan kopmalık açıyor son ses Bugün valla hadi bu coğaramız mesele, mesele Çakal olmakta, çakal çakal olmakta çakal değil yiyen yani. Asıl mesele, Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.